Doktor Ertan İskender Ankara'da Mayıs ayında hastasının bıçaklı saldırısına uğramıştı. Uzun bir süredir tedavi ediliyor ama aynı zamanda psikolojisi de genç doktorun alt üst olmuş durumda. Mesleğine hala geri dönebilmiş değil. Ertan İskender yaşadıklarını TGRT Haber'e anlattı.
Ciddi anlamda sıkıntılar yaşamaya başladım. Tekrar aklıma geliyor. İlk defa böyle kabuslar görüyorum olayla ilgili.
Kabuslar görüyor çünkü hastasının bıçaklı saldırısına uğradı. Üzerinden aylar geçse de yaşadığı o anı unutamıyor.
Ortama artık dönmek istemiyorum.
Ertan İskender yıllarca okuduktan sonra hayali olan mesleğe başladı. Ankara Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde ortopedi asistanıydı. Hastası Bayram Nargüler'in hayatını kurtarmıştı. O iyiliğin karşılığı bıçaklı saldırı oldu. Üstelik genç doktorun olayla hiçbir ilgisi yokken.
Ortopedi asistanı Doktor Ertan İskender'i çalışma hayatından koparan o olay işte arkamda görmüş olduğunuz bu hastanede 27 Mayıs günü gerçekleşti. Olayın üzerinden aylar geçti ve İskender eski sağlığına kavuştu. Ancak hastaneye geldiğinde yaşadığı travma nedeniyle içeriye giremedi.
Taşkınlık yapan hastasını sakinleştirmek isteyince saldırıya uğramıştı. Sağ elinin parmakları kopma noktasına geldi. Doktorlar parmaklarını dikti. İyileşti ama 3 ayda saçları döküldü. Yeniden çalıştığı hastaneye geldi.
Gittim ama ne yazık ki bu video nasıl bir etkisi olduysa geri döndüm dedim.
Doktor Ertan İskender elinden ve belinden ağır bir şekilde yaralanmıştı. Uzun süren tedavinin ardından İskender sağlığına kavuştu. Şimdi ise evinde yaşadığı o ağır travmanın etkilerini atlatmaya çalışıyor.
Saldırı genç doktorun psikolojisini bozdu.
Ortama artık dönmek istemiyorum. Psikolojiyle bence çok hastalara da yararlı olamaz.
Doktor Ertan İskender mesleğe döner mi dönmez mi bilinmez. Bilinen bir şey var ki sağlık çalışanlarına yönelik şiddet sürüyor.